Basketbol sahasına çıkıyorsun, topu eline alıyorsun ama bir türlü istediğin gibi oynayamıyorsun. Topu sürekli senden kapıyorlar, şutların isabet bulmuyor, pasların yanlış kişiye gidiyor. Sanki bir türlü oyunun içine giremiyorsun. Bu durum sana tanıdık geliyor mu? Eğer öyleyse yalnız değilsin. Pek çok yeni başlayan ve hatta deneyimli oyuncu bu sorunu yaşıyor. Ama endişelenme. Bugün sana bu sorunun üstesinden nasıl geleceğini göstereceğiz. Peki neden bu sorunları yaşıyorsun? Belki topu yanlış tutuyorsun, belki doğru egzersizleri yapmıyorsun veya belki de yeterince pratik yapmıyorsun. Endişelenme. Bugün sana adım adım basketbolda nasıl ilerlemen gerektiğini göstereceğiz. Öncelikle temel beceriler ile başlamalısın. Top sürme, dribble. Sahada topla hareket etmenin en temel yoludur. Rakipleri geçmek ve sayı fırsatı yaratmak için top sürme becerisine ihtiyacın var. Şut atma. Basketbolun amacı sayı yapmak, değil mi? Yakın mesafeden kolay atışlar yapabilmeli, aynı zamanda uzak mesafeden de isabetli şutlar çekebilmelisin. Pas verme. Takım oyunu önemli. İyi bir pasör olmak, takım arkadaşlarını iyi pozisyonlarda bulmana ve daha etkili hücumlar yapmana yardımcı olur. Bu videoda basketbolda hücum tarafındaki temel beceriler hakkında da bilgi edineceksin. Bu nedenle sonuna kadar izlemeyi bırakma. Önce topu tutuş ve top kontrolüyle başlayalım. Vücut pozisyonu. Belinizi dik tutun, dizlerinizi hafifçe bükün ve omuzlarınızı rahat bırakın. Doğru tutuş. Topu parmaklarınızla tutun ve bileğinizi aktif kullanın. Topu çok sıkı tutmayın ve avuç içleriniz topa değmesin. Ball handling basketbol fundamental için olmazsa olmazdır. Yeni başlarken ball handling egzersizlerini her antrenmanın başına koymalısınız. Top sürmeyle devam edelim. Top sürme için dribble ya da dribbling dediğimizi duyacaksın. Top sürme neden önemlidir? Sahada özgürce hareket etmenizi sağlar, savunmacıları geçmenize yardımcı olur ve hücumlarınızı başlatır. Çeşitli dribble türleri. Düşük top sürme, savunmacıların topunu çalmasını zorlaştırır. Yüksek top sürme, hızlı hareket etmek için idealdir. El değiştirme, savunmacıları şaşırtmak ve sıkışık alanlarda topu korumak için kullanılır. Pratik öneriler. Bolca top sürme antrenmanları yapın. Değişik tempolu, alçak yüksek, çift el tek el olmak üzere devamlı top sürme çalışın. Top sürme seviyenizi daha da ileri götürmek için arkadaşlarınızla top çalma oyunları oynayın. Basketbol bir takım oyunudur ve hücum ederken takım arkadaşlarımıza topu pas ile aktarırız. Göğüs pası en sık kullanılan pas türüdür. Yerden sektirme pas, savunmacıları geçmek için kullanılır.
Başüstü pas, uzun mesafeler için idealdir. Sıçrayarak pas, hücumda her yerde kullanılır. Tek el pas, uzun mesafelere topu göndermek için birebirdir. Pasın önemi, takım arkadaşlarınızı doğru pozisyonda bulmak ve hücumları geliştirmek için önemlidir. Çalışma önerileri: sabit bir hedef belirleyerek farklı pas türlerini uygulayın. Hareket halindeyken pas alıp verme egzersizleri yapın. Takım arkadaşlarınızla paslaşma oyunları oynayın. Örneğin top sürmeden sadece paslaşarak sayı yap. İyi ve doğru pas vermek için kuvvetli kollara sahip olmamız gerektiğini unutmayın. Basketbolda atak yaparken sayı bulmak için ihtiyacımız olan şey isabetli bir şuttur. Şut atarken şunlara dikkat edin. Doğru tutuş. Topu parmaklarınızla tutun ve parmaklarınızın eklemleri topun üzerinde olsun. Vücut pozisyonu. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın, dizlerinizi bükün ve belinizi dik tutun. Atış hareketi. Topu göz hizasına kadar kaldırın ve dirseğinizi bükerek şutunuzu gerçekleştirin. Çalışma önerileri. Şut atmayı öğrenmeye önce ayaklarınızı ve bacaklarınızın konumunu çalışarak başlayın. Topu elinize almayın. Daha sonra kol ve el mekaniğini onlarca yüzlerce kez tekrar edin. Son olarak topla şut tekniğini çalışmaya başlayın ama potaya şut atmayın. Şut atmayı adım adım ve sabırla çalışmalısınız. Son olarak potaya şut atmaya bir adım uzaklığı mesafeden başlayın. Yine defalarca tekrar edin. Şut tekniğini doğru öğrenirseniz şut isabetinizi geliştirmek ileride daha kolay olacaktır. Şut atmayı öğrendikten sonra sabit bir noktadan farklı mesafelerden şut atın ve en son olarak hareket halindeyken şut atma alıştırmalarına başlayın. Daha sonra ise dribbling üstü ve pas üstü gibi egzersizlere geçin. Birkaç ipucu vermemiz gerekirse, bol bol pratik, düzenli olarak antrenman yapmayı rutinin haline getir. Video izle. Profesyonel oyuncuların hareketlerini inceleyerek öğren ve çok kereler tekrar et. Bir takımda oyna. Bir takımda olmak oyununu geliştirmendeki en önemli unsurlardan biri. Eğlen. Basketbolun en önemli yanı eğlenmek. Bu kısmı sakın atlama. Videonun sonundaki videolara göz atarsan orada daha detaylı videolar, pratik egzersizler ve ipuçları bulacaksın. Şimdi sahaya çıkma ve öğrendiklerini uygulama zamanı. Daha fazla basketbol için kanalımızı takip ederek yeni videoları kaçırma.